Gündem dışı üçüncü söz Mersin'in sağlık altyapısı ve sağlık yatırımları hakkında söz isteyen Mersin Milletvekili Ali Cumhur Taşkın'a ait. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, seçim bölgem Mersin'in sağlık altyapısı ve sağlık yatırımları hakkında konuşmak üzere gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum ve meclisimizi teşrif eden genç kardeşlerimize de hoş geldiniz diyorum. AK Parti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla Sağlık Bakanlığımızın iki bin üç yılından itibaren ülke genelinde uygulamaya konduğu Sağlıkta Dönüşüm Programı kapsamında seçim bölgem Mersin'de bulunan sağlık tesislerinin tamamına yakınının altyapıları yenilenerek vatandaşların hizmetine sunuldu. Türkiye'nin ilk şehir hastanesi olma özelliği taşıyan bin üç yüz yataklı Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Mersin'de inşa edildi. beş yüz kırk dört adet tek kişilik, iki yüz elli iki adet çift kişilik ve yirmi bir adet suite odası ile hasta ve hasta yakınlarına konforlu bir ortamda sağlık hizmeti sunuluyor. İl merkezinde hizmet veren eski S S K Hastanesi mevcut yerinde iki yüz elli yatak, iki yüz elli nitelikli yatak olmak üzere yeniden inşa edilmiş ve iki bin on beş yılında Toros Devlet Hastanesi adı altında hizmet vermeye başlamıştır. Hastanenin bünyesinde elli yataklı alkol ve madde bağımlısı tedavi merkezi AMATEM ile elli yataklı çocuk ve ergen alkol ve madde bağımlısı tedavisi merkezi ÇEMATEM de farklı binalarda hizmet vermektedir. Ayrıca yüz elli nitelikli yatağa sahip ERDEMLİ Devlet Hastanesi, iki yüz nitelikli yatağa sahip SİLİFKE Devlet Hastanesi, yetmiş beş yatağa sahip MUT Devlet Hastanesi, elli yataklı GÜLNAR Devlet Hastanesi ve yüz elli nitelikli yatağa sahip ANAMUR Devlet Hastanesi son on yılda ilimizde yeniden inşa edilen yataklı, e, sağlık tesisleridir. Yine ÇAMLIYAYLA Entegre Devlet Hastanesi hizmete açılmıştır. iki bin on sekiz yılı Haziran ayı içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle temeli atılan altı yüz yataklı TARSUS Devlet Hastanesi inşaat süreci tamamlanmıştır. Peyzaj çalışmasının tamamlanmasının akabinde önümüzdeki aylarda hizmete alınması planlanmaktadır. Tarsus'umuza hayırlı uğurlu olsun. Yapılan yatırımlarla birlikte iki bin üç yılında koğuş sistemiyle hizmet veren kamu hastanelerinin iki bin üç yüz olan yatak sayısı iki bin yüz yedisi nitelikli yatak olmak üzere üç bin doksan sekize çıkarılmıştır.
Projesi tamamlanan yüz elli yatak ve elli dış üniteli MEZİTLİ Devlet Hastanesi'nin zemin etüt çalışmaları da tamamlandı. Sağlık Bakanlığımız tarafından önümüzdeki günlerde yapım ihalesine çıkarılacak. Buradan Mezitli'mize, Mersin'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum. yüz ünitelik Mersin Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi ile kırk ünitelik Tarsus Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi ve yirmi üniteye sahip SİLİFKE Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuştur. Yine Mersin'de yüz yetmiş iki Aile Sağlık Merkezi'nde altı yüz on bir aile hekimi ile vatandaşlarımıza hizmet verilmektedir. iki bin on sekiz yılında Tarsus, ERDEMLİ, SİLİFKE ve BOZYAZI Sağlık Komplekslerinin ihaleleri yaparak inşaatına başlandı ve iki bin on dokuz yılında vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Bu sağlık komplekslerinde ağız ve diş sağlığı merkezlerinin yanı sıra yüz on iki acil sağlık hizmetleri istasyonları, sağlıklı hayat merkezleri, aile sağlığı merkezleri ve ilçe sağlık müdürlüğü hizmet birimleri yer almaktadır. Eski Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi'nin binasında tadilat çalışmaları devam etmektedir. Tadilat sonrasında burayı yine Kadın Çocuk Hastanesi olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. ANAMUR ilçemizdeki Sağlık Hayat Merkezimizin inşaatı tamamlandı. En kısa süre içerisinde e, hizmete açılacağız. iki bin iki yılında ilimizde yüz on iki acil sağlık hizmet istasyon sayısı on dört iken bugün altmış beş olmuştur. Ambulans sayımız yüz ona yükselmiştir. Bahsi geçen dönemde personel açısından da büyük mesafeler kat edilmiştir. iki bin üç yılında Mersin'de Sağlık Bakanlığı'na bağlı görev yapan uzman hekim sayısı üç yüz kırk yedi iken bugün bu sayı dokuz yüz yetmiş sekize çıkmıştır. Aynı şekilde beş yüz otuz bir olan pratisyen hekim sayısı dokuz yüz elli beşe, elli altı olan diş hekim sayısı yüz doksan dörde, iki bin üç yüz kırk altı olan ebe hemşire sayısı ise dört bin beş yüz doksan beşe çıkmıştır. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde uygulanan Sağlıkta Dönüşüm Projesi ile bugün Türkiye dünyada sağlık
Buyurun toparlayın.
Türkiye dünyada sağlık altyapısı ve sağlık sistemi ile Avrupa'nın ve dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olmuştur. Üstelik tüm bu sağlık hizmetleri ücretsiz bir şekilde halkımıza sunulmaktadır. Sözlerime son vermeden önce artık sonlarına geldiğimiz salgın hastalıkla mücadele sürecinin kahramanları sağlık çalışanlarımıza şükranlarımı sunmak istiyorum. Onlar her türlü takdiri hak ettiler. Çok kısa özet olarak sizlere anlatmaya çalıştığım bu yatırımların Mersin'e yapılmasında emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sağlık Bakanlarımıza, milletvekili arkadaşlarımıza ve teşkilatlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Mersin'li hemşehrilerimize ve aziz milletimiz için durmadan çalışmaya devam edeceğiz diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.